Herkese selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bölüme başlamadan önce ufak bir hatırlatma. Eğer bana destek olmak isterseniz videoları beğenip paylaşarak ve kanala abone olarak bunu yapabilirsiniz.
O nerede yani? İşte geliyorum.
Şimdiden herkese iyi seyirler. Bölüm on dört, yer altına inerken. Bu arada bu bölümde de bayağı bir toplanılabilir öğe var diye hatırlıyorum. Dilerseniz oraya atlar mı? Bence atlar gibi görünüyor ama atl- atlamaz ya oraya. Böyle bir atlamazmış dostlar. Atlasak muhtemelen ölecektik. Haydi bakalım. Teyzemin evlatları. Neyin var lan senin? Bunlar da çelik yelekli dostlar. Onu söyleyeyim size. Hop. Şu kafana bir çakamaz mıyım ben? Çakamazmış. Var mı başka? Yok gibi. Alacağım o desert'ı ya. Yok mu buralarda başka bir cephane? Bir dakika abiciğim. Hmm. Kapı kapalı. E bu herifler nereden geldi abi? Şuradan yardıracağız o zaman. Yer var mı? Gidilecek bir yer. Yok. Biz aşağıdan geldik. İlginç. Bir çatlak yarık falan. Kol varmış, kol. Fark etmedim onu.
Bir ara gördün köpek soyu. Bu sniperlar tehlike dostlar. Bu öncelikle onları hedef almak lazım. Senin böyle boynunun altına doğru sıkarım. Sen nereden geldin köpek?
Canını yakacak.
Kafasına kafasına.
Bekle biraz. Bununla ilgili bir şey vardı. İki çan mükemmel bir uyumla çınlar.
İki çan mükemmel bir uyumla çınlar. İki çan. Çanın biri burada. elli altı, beş. Hmm. Desert'ü tercih edeceğim. beş kişiyi banko indirir.
İpuçlarının hepsi burada, elimizde. Bunu yapabiliriz evlat. O heykeli buradan nasıl çıkarabilmeyi düşünüyor ki bu herif?
Hop. Gördün mü beni?
Tanrım, bu herif
Ben de seni gördüm. Şuradaki herif ışınlandı resmen ya.
Hayır.
Hadi canım, güle güle. Oo, doksan altı. Mermiyi fullledik. Şunu alacağım artık dostlar.
Bu hiçbir şekilde kabul edilemez.
Benden tam olarak beklediğin nedir Roman? Adamlarım teker teker katlediliyor.
Tek bir adamın tüm ekibini yok edebileceğine inanmakta güçlük çekiyorum.
Aa, mesele sadece Drake değil. Lanet olsun. Sana söylüyorum, bu ada lanetli.
Yeter artık. Ayak takımını da al ve git.
Hayır, beni başından atamazsın. Bana borçlusun, altından pay vereceksin.
Bildiğin gibi Eddie, senin payın benim istediklerimi yerine getirmene bağlı bir şeydi. Bana Drake'in yakalanıp adanın emniyeti alınacağı sözünü vermiştin.
Aa, saçmalıyorsun Roman ve bunu biliyorsun.
Bu konuşma bitti Bay Raja.
Taika mı? Ha. Mati Ajalo. Siyalan!
Bana bu batıl inançlı salağı neden işe aldığını hatırlatır mısın acaba?
Benden ucuz birini istemiştin.
Demek ki paramızın karşılığını alıyoruz. Peki ya sen Navarro? Sen ödediğin parayı hak ediyor musun?
Mahzen burada. Bundan eminim. Sullivan'a güvenecek olursak...
Ki güvenemeyiz.
Bak, yalan söylerse onu öldüreceğimizi biliyor.
Aptal olma, hazineyi bulunca onu öldüreceğimizi biliyor. Gerçeği söylemesini teşvik edecek bir şey yok. Ah Navarro, bazen beynini seni bulduğum varoşta bıraktığını düşünüyorum.
Biraz daha zamana ihtiyacım var.
Şu senin hazineyi aramak bize kârdan çok zarar getirdi Navarro.
Seni temin ederim, El Dorado hayal edebileceğinden çok daha değerli.
Umarım öyledir.
Hadi bakalım. Ha bir dakika, buradan geldik galiba mı? Nereden? Bir dakika. Nereden geldik dostum biz ya? Şuradan geldik.
Aç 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 aç. Hmm. Belli bir süre açık kalıyor. Belli ki açınca bir daha buraya dönemiyoruz. Geçsene. Nathan. Ve dostlar, bölüm sonu.